Evet arkadaşım, üçüncü yardımcı elemanımız yükseklik olacaktır. Yükseklik tanımını hemen yapalım. Bir üçgende ABC kenarlarına ait yükseklikler, yani indirilen dikler HA şeklinde A'dan iniyorsa, B'den iniyorsa HB şeklinde, C'den iniyorsa HC şeklinde gösteriliyor. Eğer üçgenin üç yüksekliği bir noktada kesişiyorsa, ki kesişirse içeride bir yerde, biz buna diklik merkezi diyoruz. Çok garip bir tanım gibi geliyor ama diklik merkezi yüksekliklerin kesim noktasıdır. Ve dar açılı üçgende bu içeride kesişiyor. Anlaştık. Devamında bir dik üçgene geçtiğimizde yüksekliklerin kesim noktası tam da dik açının olduğu köşededir. Yani A burada diklik merkezidir diyebilirsin. AC, AB için yükseklik olduğunu söylersek, yani B, C'nin yüksekliği. B, HC şeklinde tanımlanıyor. Son olarak üçüncüye geçelim. Geniş açılı bir üçgende alan bulmak istiyorsak zaten yaptığımız şey tabana ait yüksekliği dışarıda aramaktır. Ve bu yükseklikler iki tane dışarıda, bir tane de içeride olursa diklik merkezi artık dışarıda olacak diyebiliriz. Yani üç tane durumu var. Birincisi içeride, ikincisi o köşe üzerinde dik açının olduğu ve dışarıda diklik merkezini arıyoruz arkadaşım. Önemli ayrıntıdır burası. Bununla ilgili bir tane örnek çözeceğim. Örnek 19. ABC bir üçgen. Tamam. AD BC birbirine dik. AD BC dik. CE AB birbirine dik. CE AB dik. KBD 55. ACB açısı kaç derecedir diye soruyor. ACB. Burayı tamamını istiyor benden. Ben de komple burayı tarıyorum. Parça parça istemiyor. Şimdi tespitim şu olacaktır. C denilen yükseklik ile A denilen yükseklik öyle bir noktada kesişmiş ki biz bu noktaya diklik merkezi diyoruz. Ve yine üçleme ile beraber ikisi varsa üçüncü vardır dersin. Yani doğrusal bir şekilde B denilen yüksekliği K'dan indirirsin. Ve artık sistemde şunu görmen lazım. İndirdiğin yükseklikle beraber öyle bir dik üçgen oluştu ki bir açısı 55, diğer açısı zaten aradığımız açı olacaktır. 55'i 90'a tamamlarsan doğru cevaba ulaşırsın arkadaşım. Anlaştık.
Hemen devam ediyoruz. Dördüncü özelliğimize. Dördüncü özelliğimizde OrtaTaban var. Evet, OrtaTaban bir yardımcı eleman değil. Ama OrtaTaban açı buluyorken bize yardımcı oluyor. Yani bayağı yardım var. O yüzden de göstermek istiyorum ve hafiften de benzerlik giriyor devreye. ABC üçgeninde iki kenarın ortasını birleştiren doğru parçasına OrtaTaban denir. İki kenarın ortasını birleştiren doğru parçası, yani burasıyla burayı birleştiren, buna OrtaTaban diyoruz. Tamamdır. Ve bu orta tabanda şöyle bir özellik var. Eğer birbirine eşitse bunlar DE ile BC birbirine paralel olacaktır. Paralel olacaktır. Bunu sakın unutma. Ve oran zaten OrtaTaban gereği DE'ye K dersen BC 2K olacaktır. Ya da 2K'ya K şeklinde de gidebilir. Hiç fark etmez. Ama orta tabanı bu şekilde keşfediyoruz. Yine burada bir üçlemeden bahsedeyim size. Bir üçgen çizelim. Ve bu üçgende şöyle bir de bir çizim atalım. Diyelim ki bunlar birbirine eşit. Tamam. Bir de bunlar birbirine paralel ise burada orta tabandan söz edebilir miyiz? Evet, doğru söylüyorsunuz, edebiliriz. Çünkü iki özellik varsa üçüncü de vardır. Yani eşitlik varsa, paralellik varsa temel orantı teoremine göre bunlar da birbirine eşit olacaktır. Yani buraya yine M, 2M diyebiliriz. Tamamdır arkadaşım. Hemen devam ediyoruz örneğimize. Örnek 20'de karşımıza yine çok çok klasik bir soru çıkıyor ve mevzu şöyle. ABC üçgeninde AE açıortay, AE EC birbirine dik, BD DC birbirine eşit. Her şey soru üstünde verilmiş. Bir de değerli bir ayrıntı var şurada. Diyor ki AB eşittir AC CE ED. 3 tane kenarın toplamıymış. O zaman senin yapman gereken kenarlara isim vermek. Şimdiye kadar açılara isim veriyorduk. Bir de 20 derece vermiş burada. Bize x'i soruyor. O da soru üstünde var. Yani her şeyi soru üstünde yapmaya çalışacağız dostum. Hemen başlayalım. AC'ye A diyorum. Hemen burada. Nereye isim verdiysen oraya yazman sorunun gidişatı için gerçekten önemli. CE'ye B diyorum. Geliyorum buraya B diyorum. ED'ye C diyorum. Geliyorum ED'ye C diyorum. Sonrasında bu açılarla, pardon kenarlarla ilgili ABC, A artı B artı C yazabiliyorum. A artı B artı C bir kere bunlardan uzakta. Biri sağ tarafta, biri sol taraftaymış gibi düşünebilirsiniz. Bizim bunları yan yana getirip ikiz kenar üçgen yakalamamız lazım. O yüzden de ek çizimlerle gidecek olan bu soruyu başlattırabilmek için yine puzzle gibi düşünüyorum ve iki parçada Soruyu çözmeye çalışacağım. Üst tarafta bir ikizkenar üçgen oluşturabilecek elemanlara sahibim. Açıortay dikilmiş ve dikliğin olduğu yere eğer uzatırsak bir ikizkenar üçgen yakalarız. Dolayısıyla burası A ise burası A, burası B ise burası B olacaktır. Bir de şunu lütfen yapınız. Yap. Kenarlar birbirine eşit olacaktır. Devamında şunu söyleyebilirsin artık. Üst tarafta şu an için işim bitti ama alt tarafta olay devam ediyor. Puzzle'ın ikinci bölümü. Bir fark ediyorsun, karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Ne var burada? OrtaTaban. Evet, doğru bildin. O zaman burası C ise burası 2C'dir. Ve bizim az önce A artı B artı C yazdığımız yer 2C artı A olmuştur. Yani hafiften bir denklemde çıktı. Aynen öyle, bunları yan yana getirdik. Bu bilgiye göre A'lar birbirini götürür. B artı C 2C ise B'nin de C olduğunu fark edebilirsin. Tamamdır. B eşittir C yaptı. Bu bilgi de sana 2C ile BB şeklinde bir ikizkenar üçgende sundu. Tamam, bunu işime yarayacak. Lütfen şu küçük ayrıntıyı atlama. OrtaTaban varsa paralellik de vardır. Paralellikle beraber buradaki 20 dereceyi buraya taşıyabiliriz. İkizkenarı fark etmiştik. Bunlar da birbirine eşit. 20 dereceyi buraya taşıyabiliriz. Sonrasında artık yapmamız gereken şey 2 iç 1 dış, 20 artı 20 artık burada 40 yapar. İkizkenar üçgene tekrar geri döndük. Evet dostum, örnek 21. Örnek 21'de yine çok çok klasik bir soru tarzı var ve mevzu şöyle. ABC dik üçgeninde AB AC'ye dik, tamam göstermiş. AB DE birbirine eşit, tamam göstermiş. BE EC birbirine eşit ki E noktası tam ortada hipotenüsün. Mis gibi muhteşem üçlü kokuyor. ACB 20 derece, X'i soruyorken bir de DC'nin AD'den daha büyük olduğunu söylüyor ki görselde zaten bunu sağlıyor. Aynen klasik bir muhteşem üçlü sorusuna benziyor ama muhteşem üçlü çekersen eğer AE DE ile AB'yi ayıracaktır ve bu ayırmadan sonra bu iki uzunluğu birbirine bağlamak gerçekten zor olacaktır. O yüzden başka bir yöntem düşünüyorum ve şunu söyleyebilirim. Biz birbirinden uzakta olan kenarları ya birbirini yan yana getiriyorduk ya da orantılı bir şekilde Aynı ortamda, aynı üçgende kullanmaya çalışıyorduk. O yüzden de taktiğimiz şöyle bir şey olacaktır ki bunu bize EC ile BE'nin eşitliği de söylüyor. Tabii ki muhteşem üçlü de başka bir yöntem ama bu soruda işlemez, tuzaktır. O yüzden de E noktasından AD'ye bir dik atıyorum ki diklikle beraber AB ile E, F'nin paralel olduğunu da söyleyebilirim. Eğer paralellik varsa ve bunlar birbirine eşitse AF ile FC'nin de eşitliği ile beraber OrtaTaban vardır diyebilirsin. Orta tabanla beraber artık kenarları harflendirebiliriz. Yani buraya eğer 2M yazarsan burası M olacaktır ki DE 2M olacaktır. Ve DEF üçgeninde artık kenarlar üzerinden açıya geçiş yapabiliriz ki burası 30 derece olacaktır. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıdır. 60 derece yazabilirsin ama soru bitti. 2 iç bir dış, 30 ile 20'nin toplamı sana dış açıyı verecektir. Dolayısıyla 50 doğru cevaptır dostum. Edirne'de mevcut. Anlaştık.